AK Parti İzmir Büyükşehir için adayını açıkladı. Hamza Dağ yola çıktı. Peki bakalım İzmirli vatandaşlar Hamza Dağ hakkında ne düşünüyor? Mikrofonumuzu uzattık. Sizce AK Parti bu seçimlerde İzmir'i kazanır mı diye sorduk.
Hamza Dağ gelirse buraya Boğaz Köprüsü istiyoruz. Söz vermiş Tayyip Erdoğan. Bura kurtulur yani, İzmir kurtulur. Pislikten, kanalizasyondan. Yani son 2 ay kala yerlerin çöplerini süpürmeye başladılar.
Vallahi hiç belli olmaz. Ama İzmir hep CHP olduğu için yani Tunç Soyer'e de verebilirler yani. Bayağı çalıştı son zamanda. Kemeraltı'nı yaptı. Bazı yerleri güzel yaptı ama Hamza daha da hayırlı olsun diyelim. İnşallah AK Parti gelirse bu sefer İzmir'e bazı değişiklikler olabilir inşallah.
Ne değişmeli?
Ya mesela bizim mahalleye geliyorsun Yamanlara, hiçbir gelişme yok. Bütün yollar aynı.
Vallahi ben zaten doğuştan AK Partiliyim. Başka yere de oy vermem. Biz reisçiyiz.
İzmir'de kazanır mı?
Kazanır Allah'ın izniyle.
Hani biz isteriz ki iş yapacak bir insan olsun. Hani bir huzurlu yaşayalım. Yani onu isteriz biz.
Hangisi hayırlısı gelsin, ucuzluk gelsin oğul. Hiçbir şey istemiyorum. <laughs> Bir lokma zam verir, onu da gelmeden alır götürür yani. Bu nasıl iş ben de anlayamadım.
Hamza Dağ tanıyor musun?
Tanımıyorum abla. İsmini duydum sadece, tanımıyorum. Başka tanımıyorum. Hani Allah yardımcısı olsun. Biz de AK Parti'yi seviyoruz. AK Parti gelirse iyi olur abla.
Neden işte acık, bir şey yemiyor, bakıp geçiyoruz. Emekliyi mahvettiler. Böyle bu kadar sıkıntı çekmedik. Daha kirayı karşılamıyor aldığımız aylık. Allah koymasın bunlara.
Pek tanımıyorlar. Ama Hamza da burada kazanması zordur.
Neden?
Neden? AK Parti diye. Ondan kazanamaz. AK Parti İzmir'de kazanamaz. Emekliyi mahvetti, perişan etti. İşçiyi öyle. İşçi geçinemiyor.
Güzel insan. Çok güzel insan. Yalnız yanlış yerde. Milletvekilinin bir tanesine kalkıyorlar 110 bin lira emeklisine veriyor. Bana da 10 bin lira verecek, çocuğumu çıkarıyor. Ya 10 bin lira ev kirası. Ne yiyeceğim ben?
Efendim Hamza Dağ'ı yakından tanıyorum. Gerçekten çok iyi bir hukukçu. Kayınpederi de emekli bir hakim ve kendisi çok büyük hizmetleri var. Ve milletvekili olarak da çok beğeniyorum. Ve Allah'tan kendisine muvaffakiyetler diliyorum. Başarılar diliyorum. Böyle kardeşçe bir seçim olsun. Kavga gürültü olmasın. Senin adamın benim adamım değil, İzmir'in adamı olsun istiyorum.
Hamza da baba adam, baba ya. İzmir'i aldığı zaman İzmir komple değişecek. Hiç şüphemiz yok.
Kazanamaz.
Neden?
Artık seçmen sadece hizmet olarak bakmıyor. Burada ayrışmanın bitmesi için de tekrar Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak.
Sizce kazanır mı?
Ya ben kazanmasını isterim yani. Ama keşke Murat Kurum'u gösterseydi. İstanbul'dan değil de İzmir'den.
Niye?
Ya ben Murat Kurum'un yani çok başarılı olduğunu biliyorum zaten ama umarım bu defa gerçekten büyükşehirin değişmesi gerekiyor.
CHP'den başka burada kimse kazanamaz. Bütün AK Parti buraya yatırım yapsa 50 sene yine kazanamaz.
Vallahi İzmir'de zor. İzmir CHP. CHP verir.
İzmir'e iş yapacak bir insan gelsin. Kim olduğu hiç fark etmez. Türk, Kürt hiç fark etmez. Müslüman, Hristiyan insan olsun gelsin iş yapsın.